Bakü'ye gidelim şimdi. Fatih Avanos'la konuşacağız. İşte dün yaşanan bu tarihi görüntüleri. Fatih Avanos karşımızda. Sevgili Fatih, şimdi haberimizde aktardık. Cumhurbaşkanı Aliyev'e ikinci TOGG teslim edildi. Tabii yayına başlarken bu haberlere dedik ki Türk dünyasına adeta TOGG rüzgarı esiyor, abartıyor muyuz diye sana soralım. Azerbaycan'da nasıl karşılandı? Yankıları neler oldu?
Azerbaycan'da manşetlerde o kırmızı Anadolu rengiyle tabii ki TOGG vardı. Gerek aslında post-Sovyet ülkelerine bakacak olursak Rusça'da TOGG elektrik demek ve bütün bu ülkelerde, post-Sovyet ülkelerinde elektrikli bir araç için TOGG ifadesi kullanılıyor. Bu kadar büyük bir tesadüf olabilir. Bizim aracımızın adı da TOGG'tu ve gerçekten dün de gündem başkent Bakü'de TOGG'tu. Azerbaycan'da son 6 aydır aslında elektrikli araçlardan gümrük vergisi alınmamasından dolayı, ÖTV diye bir şey olmamasından dolayı elektrikli araçlara büyük bir rağbet vardı ve tabii ki bu anlamda işte bu rağbetin üzerine Türkiye üretimi olunca, mesele Türkiye olunca, menşei Türkiye olunca tabii ki herkesin ilgisi odağı da o noktadaydı. İnsanlar soruyorlar, ne zaman geleceğini merak ediyorlardı. Tabii dün Gürcan Karakaş'la da konuştuk. 2025'ten önce böyle bir şeyin söz konusu olmadığı ifade ediliyor ama devlet başçısı, ülkenin cumhurbaşkanı muhteşem Bakü manzarasıyla çok özenle seçilmiş bir nokta. Dağüstü Parkı seçilmişti ve o noktada arkada Bakü manzarasıyla Anadolu rengiyle TOGG gerçekten milyonları duygulandırdı. Aynı zamanda da tabii gururlandırdı. Azerbaycan'da gündem artık Türkiye menşeli yerli ve milli otomobil. Bundan önce Bayraktarlar gündemde, Ankalar, TUSAŞ'ın, Aselsan'ın, Roketsan'ın ve tabii Bayraktar'ın ürünleri burada gündemdeydi. Ama son bir haftadır artık gündem tabii ki TOGG. İnsanlar bu noktada Türkiye'ye gurur duyduğunu ifadelerini ifade ediyor. Tabii dün Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de bunu ifade etti. Özellikle vurguladı aracı teslim alırken Türkiye'nin gerek savunma sanayinde gerek de genel olarak sanayide yüksek teknoloji ürünlerinde çok farklı bir boyuta yükseldiğinin altını çizdi. Bizi en büyük gururlandıran da budur dedi ve bu tabii ki Türk milletinin zekası, çalışkanlığı ve emeğinin ürünüdür dedi. Ve bu noktada da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a liderliği dolayısıyla tebriklerimi iletiyorum dedi. Aynı şekilde zaten iki lider haberimizde de belirttik. Tweet atarak da birbirlerine hayırlı olsun temennilerinde de bulundular ve bugün de gördüğümüz kadarıyla tabii dün çalışma ofisine gitmesi, Dağüstü Park'tan, şehitlikten çalışma ofisinde bir tur atması, Bakü sokaklarında kırmızı TOGG'un dolaşması büyük duygu seli de oluşturduğunu ifade edelim. Azerbaycan'da gündem sizin de ifade ettiğiniz gibi tabii ki TOGG. Artık Türk dünyasında, Özbekistan'da da zannediyorum bu heyecan bekleniyor.
Fatih Avanos Bakü'den bildirdi. Azerbaycan'da gündem TOGG dedi sevgili seyirciler.